Hocam ben çekeyim.
Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu kıymetli dostlar. Kabe-i Muazzama'dan, kainatın kalbi Mescid-i Haram'dan hepinize Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti ve hidayeti hepinizin üzerine olsun. Şu anda gençlerimizle ve imamet öğrencilerimizle beraber Kabe-i Muazzama'da hayır dua yapmak üzere bir araya geldik. İnşallah birazdan İsmail Hocam duamızı yapacak. Bizler de izleyenler olarak, dinleyenler olarak dualarımıza amin diyeceğiz inşallah. Danimarka Türk Diyanet Vakfımız tarafından Danimarka'nın dört bir köşesinde yetişen 49 tane imamet öğrencilerimiz var. Ve bu kardeşlerimize hediye olarak umre hediyesi verilmektedir. Bu programımız hali hazırda da devam etmektedir. Gençlik çok önemli. Gençken bu topraklara gelmek, buraları ziyaret etmek, buraların manevi hissiyatını kalbimizin en derininde hissetmek hakikaten çok güzel bir şey. Görüyorsunuz pırıl pırıl gençlerimiz buradalar. Yakınlarına, annelerine, babalarına, sevdiklerine hayır dualarda bulunuyorlar. İnşallah Rabbim buranın sevdasıyla, aşkıyla, muhabbetiyle yanan gönüllere bu güzel toprakları ziyaret etmeyi, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ravzasına, Kabe-i Muazzama'ya yüz sürmeyi Rabbim nasip eylesin. Şimdi hocamızdan bir dua dinleyeceğiz. Bizler de o dualara amin diyeceğiz inşallah.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya ilahi ya Rabbi, sana sonsuz hamdü senalar olsun. Ya Rabbi, imamet gençlerimizle ve diğer gençlerimizle birlikte Kâbetullah'ın, senin beytinin avlusunda toplanmaya, bir araya gelmeye bizleri muvaffak kıldın. Sana sonsuz hamdü senalar olsun ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi, bu dünyada bu büyük ikramı yaptığın bu gençlerimizi ve bizleri hidayetinden, yolundan, birliğinden, senin aşkından, sevginden ayırma ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi, bizlere, bu genç kardeşlerimize iki cihan afiyeti nasip eyle ya Rabbi. Bu kardeşlerimizi her türlü hastalıklardan, belalardan, musibetlerden, görünür görünmez kazalardan, her türlü kötülüklerden, azgınlıklardan ve fuhşiyatlardan muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, bu genç kardeşlerimizin bahtlarını açık eyle, hayatlarını aziz ve güzel eyle. Kendilerine zemzem gibi aziz hayatlar nasip eyle ya Rabbi. Bekar olan kardeşlerimize de iki cihan saadeti yaşayabilecekleri hayırlı eşler vakti saati geldiğinde nasip eyle ya Rabbi. Ömürlerini güzel eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, bu kardeşlerimizin özelinde cümlemizi her daim katından bir rahmet ile destekle ya Rabbi. İşlerimizi sen yoluna koy ya Rabbi. Rızana uymayan, emrine uymayan hallerimizi sen ıslah eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, akrabalarımızla aramıza güzel geçimler nasip eyle ya Rabbi. Milletimizle, devletimizle güzel geçimler nasip eyle ya Rabbi. Bu kardeşlerimizi devletine, milletine, dinine, vatanına hayırlı hizmetlerde daim eyle ya Rabbi. Senin yolunda, Resul-i Ekrem Aleyhissalatu vesselam Efendimizin yolunda ittiba ile yetişen gençlere dahil eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, bu kardeşlerimizin özelinde cümlemizin hakkında takdir buyurmuş olduğun her ne dert, keder, sıkıntı, her ne musibet, her ne bela var ise onları hayra tebdil eyle ya Rabbi. Bu kardeşlerimizi ve cümlemizi her türlü kötülüklerden muhafaza eyle ya Rabbi. Bu genç kardeşlerimize ve cümlemize dünyada said, mutlu, salih, abid, alim kullarına nasip ettiğin güzel yaşamı nasip eyle ya Rabbi. Şehitlerin sevabıyla huzuru ilahine varanlardan eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, bugün senin beytinin etrafında Hazreti Adem Aleyhisselam'a buyurduğun gibi, ey Adem, benim için arşımın altında bir beyt yap. Orada tevbe et. Orada senin ve senin soyundan gelenlerin tevbesini kabul edeceğim buyurduğun gibi, Ya Rabbi, bunun üzerine biz de bu söze icabetle bu mekana geldik. Dualarımızı senin için ve günahlarımızın affı için yapıyoruz Ya Rabbi. Bizim de günahlarımızı Adem Aleyhisselam babamızın günahını affettiğin gibi affeyle, bağışla Ya Rabbi. Ya Rabbi, günahlarımızdan arınmış tertemiz bir şekilde buradan ayrılmaya cümlemizi muvaffak eyle Ya Rabbi. Şüphesiz bizler aciz kullarınız. Senin bize nimetlerin sonsuz ve boldur. Bizim kulluğumuz maalesef ki eksiktir. Sen bu eksikliğimizi bilirsin. Ancak biz yalnızca senin kapına geldik ve senden yardım diliyoruz. Senden başka yardım dilenecek kimse olmadığını biliyoruz. Ve bu beytinin etrafından daha hayırlı bir yer olmadığını da biliyoruz. Affını diliyoruz. Bizleri affeyle, bizleri mağfiret eyle ya Rabbi. Ya Rabbel alemin. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. Ya Rabbi, buradaki kardeşlerimize daha nice umreler yapmak ve yine de bir arada haclar yapmak cümlemize nasip eyle.
Gelemeyen kardeşlerimize de nasip eyle. Gelen kardeşlerimize de tekrarlarını nasip eyle. Gönlümüzü senin beytine, senin yoluna, Resul-i Ekrem Aleyhisselatu Vesselam'ın yoluna her daim bağlı olanlardan eyle bizi ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin. Ve ahiru davana enilhamdülillahi Rabbil Alemin. Buradaki genç kardeşlerimizin iki cihan saadeti için, sağlık afiyeti için, cümle geçmişlerimizin ruhları için ve bizlerden dua bekleyen kardeşlerimiz, Kâbetullah'a gideceksiniz, bizim için de tavaf edin, bizim için de dua edin ve bizim için özel dua eden kardeşlerimizin her birinin Ya Rabbi dünya ahiret hayırlı dileklerine kendilerini kavuştur Ya Rabbi. Korktuklarından kendilerini emin eyle. Umduklarına cümlesini ve cümlemizi nail eyle Ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya Seyyidel evveline vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Lillahi Teala'l Fatiha.